Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir kombin paylaşmak istiyorum. Bu şekilde siyah beyaz renklerden oluşan bir tuniğimiz var. Bu tuniğin içerisinde gömlek, birlikte satın aldım ben zaten bunu. Ve bunu bu şekilde bir zincirle kombinledim. Altına geniş kesim olan bir deri pantolon giymiştim ve çok hoş oldu. Üzerine de tesettürlü arkadaşlarımız için şapkalı şal olarak geçiyor. Bunu da öneririm. Çok rahat kullanımı var. Artı dışarıda e, burayı atkı olarak kullanabilirsiniz. Abone olan arkadaşlarımla ürünlerimi aldığım yerleri paylaşabilirim bu arada. Altına çorap e, çizme tercih ettim. Bu çizmem de e, herkes tarafından çok beğenildi ve çok güzel bir kombin oluşturdu. Tekrar beyaz bir spor şık çanta kullandım. Ayrıca takı olarak da bu şekilde spor şık bir saat kullanmak istedim. Bugünkü kombinimiz bu şekilde.